Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrar PES oynayacağız. Niye PES oynuyorsun diyeceksiniz. Niye oynamayalım? En son bir yıl önce çekmiştik PES videosunu. Şu an o videoları arasanız bile bulamazsınız çünkü sildim. Neyse şimdi şu bildiğiniz şura bir yere fotoğrafını koyarım. Büyük ihtimal üşenip koymam ama belki koyabilirim. Bugün Ömer Gaming 32 ile PES oynayacağız. Öyle vs atacağız. Yeneceğime %100 eminim. Hadi artık. Bu arada daha fazla PES videosu için kanala abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Şunun da bilgisini vereyim. Şu an izlediğiniz video telefondan çektim. Son video olabilir. Bugünden sonra full bilgisayardan video çekeceğim. Neyse şimdi bayağı oyalandık. Direkt başlayalım. Beşiktaş benim, Fenerbahçe Ömer. Eğer sen yenersin diyorsanız yorumlara 1 yazın. Ömer yener diyorsanız yorumlara 2 yazın. Neyse şimdi direkt başladık. Kafamı şöyle alayım da şeyi görün. Gol sayılarını görün. Oyunun sesini de biraz açalım. Şimdi defansını, bu nasıl defans? Lan dur, oyun gitti bende şu an. Aşırı kastı oyun. Şimdi ver. Ronaldo ver lan şunu. Koş koş koş. Pepsi ebeni senin. Şimdi Haaland bir önünü kesmeye çalıştı ama beceriksiz pezevenk. Oha! Lan adam öldü lan, insan bir fal verir. Ya bunda da ne ayak varmış, böyle şut mu çekilir? Şimdi ama sen kasma bak, sen telefon niye şimdi bir çakarım ikiye bölerim seni bak. Kim ya YouTube'da bildirim açacak vakti buluyor. Şimdi çelme taktı ama pezevenk be. Neyse tamam, sinirlenmedim, sakin bir şekilde oynayıp gideceğiz ama kasma diyorum bak. Kasma o çocuğu. Gideceğim en sonunda iPhone alacağım, kurtulacağım şu Samsung'undan. Bu ne lan? Samsung şirketinin Allah belasını versin, şuna bak. Koş Haaland at. Ya senin bir at. Ya nasıl kaçırsın o golü? İşte Pepsi'den bu beklenir. Kalenin dibine gelmiş, çektiği şuta bak. Çekeceğin şutu at. Ya nereye vuruyorsun ayağın? Bir rovaşata çeker misin? Bok çeker, anca öyle kafa vursun, kaçırsın topu. Dur defansı sarmayalım şimdi, gelir bu pezevenk.
Ver lan şu topu. Siyahı ver şu topu. Ya bırak lan o topu, senin ayağını kırarım ha. Şimdi Cristiano lan alsana şu topu, Ronaldo. At şunu ha, ya. Şu Pepsi kadrodan çıkaracağım. Mbappe ver pasını. Ben böyle kadro lan. Bir pası da doğru dürüst verin artık. Lan al lan şu topu. Lan alın lan şu topu. Gol yeseydim bir çakarım telefona. Ver şu topu Ronaldo'ya. Ver lan şunu. Bırak lan şunu. Seni s**ma. Ya kaleci de anca yerde yatmayı bilir. Bak bir de böyle yapıyor sanki bir bok yap. Ben böyle maçın anasını ben böyle adaletin maçının da senin de ver lan şunu. Seni s**ma. Ver diyoruz değil mi şu topu? Messi. Ananı avradını s**eyim ben. Ver lan şunu, çaktım seni. Seni var ya aklın durur lan. Ver şu topu. Kaleci. Kaleci adam gibi ver şu pas seni Ya bak benim takıma bak. Adamın bir bok yok lan. Ya bak bir de salak gibi böyle La bu ne lan? Dokundum gitti, kendini bilerek yere atıyor pezevenk. Ama hangisiydi lan o? Onun ayağını kırmazsam gitti fake'ten bir an gol yedim sandım. Şöyle yumruğu bir çakacaktım telefona, paramparça olacaktı. Şu pasları düzgün atın, sizi takım gibi başlarım lan ben böyle takıma. Bir pası bile düzgün atamıyorlar. Hatta topu bile çalamıyorlar. Telefon kasma. Kasma. Fıstık gibi gol atma şansı geliyor. Onu da telefon yüzü kaybediyoruz. Ver lan şunu. Ya ne yapıyorsun sen Messi? Messi git lan, oynama sen futbol falan. S**erim seni de Pepsi'ni de. Ya ver lan şu topu, sen de şov yapıp durma lan. Atacaksan at artık şunu. Bu arada benim spatula eşkalim çok büyük. Şöyle biraz küçültelim, ekranı görün.
Lan bir 10 dakika falan bir şey verse ben atardım da golü. S**tir gitmesi git. Neymar gir. Yani bu beleş Neymar. Yani şutu falan aşırı berbat ama Messi'den iyi olduğuna eminim bunun. Adam da gelen pası bile alamıyor lan. Hadi artık neye ayarlı 12 saattir. Bir de Kenan Yıldız sokmuş. Ver Kenan senin. Oynamıyorum lan. Ne sik yiyeceksin? Oynamıyorum. Bir de süre veriyor seni. Lan şu topu doğru at. Doğru at şu topu. Bu kadroya videonun başında, bu takıma videonun başında güçlü dedim. Saniyenin ben ta anasını avradım. Gel gel gel. Saldım sen. Ya bak daha takım pas veremiyor. Ben bu takımla nasıl oynayayım? Ver şunu lan. Bırak lan o topu. Lan fal verdi sandım, offside'miş. Ne de olsa top bana geçti sonuç olarak. Bak kasma diyoruz bak. Gel gel gel. Ananı senin. Ananı lan senin. Bacağını kırmayacağım mı ben senin? Lan bak taciz etti lan Ronaldo'yu. Benim bunu yapsam gider fal verir, resmen taciz etti lan Ronaldo'yu. Ya tekme vursana şuna, niye tutuyorsun topu? Boş yere vakit kaybettiriyorsun. Lan bir tane de olsa gol atalım. Şu topu ver, bir tane de olsa gol atacağım ben, bir şeref golü atalım en azından. Kazanamasak bile. Kasma diyorum bak. Bir daha böyle kasarken gol yersem şöyle bir çakarım sana. Paramparça olursun sonra gidersin hurdala, nereye gideceksen git. S**inde de olmaz hiç. Ver şu topu lan. Lan yuh. Seni de fake'ini de Lan çok güzel paslaştık yalnız. Koş atarsın hadi.
Şimdi diyeceksiniz niye böyle saçma bir tepki verdin? Yani en azından bir şeref golü attık. Zaten ben şeref golü atmak istiyordum video başından beri, artık umurumda değil, yenerse yensin. Zaten biz bu saatten sonra maçı döndürelim. Bu maçı biz bu saatten sonra döndürsek ben en adiyim, öyle söyleyeyim. Zaten döndürmek gibi bir imkan yok. Baksana hala gol atıyor. En azından şeref gol atmış olduk. Şu Kenan Yıldız'ın ben bir bacağını kıracağım şöyle kayıp. Yoksa içim rahat etmez benim. Ver lan şunu, şu Kenan Yıldız'ın bacağını bir kırayım ben. Bekle bekle. Lan niye kasıyorsun? Ya biz... Lan ne bok yedim? Dur tamam kaçırdı. Lan bak bir bok yemiş olsam bir şey yok. Hiç kimseye bir sik yapmadım. Gitmiş penaltı veriyor şerefsiz. Lan adam Ronaldo'yu taciz ediyor. Bir bok yok. Ben dokunayım hemen penaltı. Resmen adam gitmiş hakeme para verip anlaşmış lan. Sokarım ben böyle hakeme de oyuna da şeye de şimdi. Mbappe at bir şut, at bir şut. Hadi. Neymar bir git Allah'ını seversen git. Geç lan şuraya. Beleş Ronaldo böyle olur. Ronaldo diyorum Neymar. Beleş Neymar anca bu kadar oluyor. Lan tamam kes artık başlar spikerine de şeyine de sus artık bir. Çok güzel kurtardık bu arada. Bu maçta şike yoksa bütün herkes beni sabahtan beri takımı resmen takıma işkence yaptı adam burada. Bir kere bile faul vermedi lan. Sokarım ben böyle işe. Lan atsana şunu sen de bir. Bak videodan önce oynadım, şu takım fıstık gibiydi. Hangi maça girersem gireyim hep 3-0 veya 4-0 yeniyordum. Videoya girdim, şu takımın geldiği hale bak. Ben saymıyorum bu maçı. Yani beddua mı ettin, büyü mü yaptırdın, ne sik yediysen artık takım bu hale geldi. O yüzden yani eğer Ömer bu videoyu buraya kadar izlediyse şunu söyleyeyim, bu maçta kesin şike var. O yüzden bu maç sayılmaz. Yani maç sayılmaz dediğim senin kazandığını saymıyorum, haberin olsun. Çünkü fıstık gibi takım videoya girince böyle bir anda boka saramaz. Bak görüyor musun? Lan bak bu kaleci videoda değilken bütün şutu tutuyor, şimdi en ufak bir kafa vuruşunu tutamıyor lan. Video başından beri sen daşak geçtin, şimdi ben geçeceğim, gel. Nasıl daşak geçilir adamlar göstereyim sana. Ver şu topu Kenan.
Kenan Yıldız seni var ya, ayağını bir kırarım senin iki ay kalkamasına ya. Neyse ben saldım artık, zaten gördüğünüz gibi 5 dakikamız kalmış. Daha fazla PES videosu için videoyu beğenin. Lan kasma diyorum bak. İlla parçalayayım mı? Kuş! Fıstık gibi pas, önüm bomboş. Orada Haaland'la %89 gol atardım. Şu soktum Samsung telefon şirketin ürettiği telefon yüzünden gördüğünüz gibi güzelim gol kaçtı. Bak. Siktir git lan, siktir git. Siktir git. Amına eşek siksin. Siktirin gidin.